Sümerlerden geleceğe yazının günümüzdeki geçmişi. Yazı günlük hayatımızın neredeyse her anında kullandığımız bir şeydir. Şu anda bu videoyu izlediğiniz ekranın içerisinde de bulunan bu semboller nasıl yazı denen şey haline gelmiştir? Kim tarafından icat edilmiştir? Bu ve bunun gibi soruların cevaplarına bakmadan önce yazının ne olduğunu inceleyelim. Yazının süreci. Dildeki kelimelerin, duyguların, düşüncelerin belli işaretlerle veya sembollerle kağıda, taşa, toprağa, tahtaya ya da bu tip bir zemine dökülmüş biçimine yazı denir. Konuşmanın dilinin aracı sesse, yazının dilinin aracı da yazıdır diyebiliriz. Yazının düşünceyi ortaya koyma, yayma ve iletme gibi işlerde önemi büyüktür. Düşünce ve sanat dallarının doğuşunda ve gelişiminde yazı önemli bir etken olmuştur. Tarihçilerin çoğunluğu uygarlığın başlangıcını yazının bulunuşuna bağlarlar. Çünkü yazı belirli bir uygarlığa erişen toplumların anlaşma aracıdır. Yazının icadı günümüzden yaklaşık 6000 yıl önce yaşamış olan Sümerler topluluğuna dayanmaktadır. Peki ya kimdir bu Sümerler? Sümerler tarihe diğer medeniyetlerden çok daha önce çıkmış bir medeniyettir. Sümerlerin tarihi milattan önce 4000 yıllarına kadar dayanmaktadır. Bu medeniyet yazı, dil, tıp, astronomi gibi pek çok alanda icatlar yapmış ve gelişmeler göstermiştir. Bunun yanında fal, büyü, din, mitoloji gibi alanlarda da pek çok çalışma yaparak tarihe izlerini bırakmışlardır. Sümerlerin yaşadığı zamanlarda Mezopotamya sınırları içerisinde 35 ila 40 arasında şehir olduğu bilinmektedir. Bu şehirlerden yaklaşık 20 tanesi ise oldukça büyüktür. Bu şehirlerden bazılarının adları Kiş, Nippur, Umma, Zabalam, Eridu, Lagaş, Ur ve Uruk. Öncelikle Uruk şehrinin kralı olan Lugal-Zagize adındaki adam, Mezopotamya'nın aşağı tarafında bulunan kent devletlerini tek bir yönetim altına almış biridir. Ancak Sümerler devleti de kalıcı olamamış ve Elamlar tarafından bu medeniyet sona erdirilmiştir. Sümerlerden sonra ise aynı bölgede Akatlar devri başlamıştır. Yazı ilk olarak Sümerler tarafından çivi yazısı olarak bulunmuştur. Sümerlerin çivilerle taşlara çizmiş olduğu semboller yazının tarihini ve yazılı tarihi başlatmıştır. Günümüzden yaklaşık 5500 yıl önce ilk kez çivi yazısını kullanan Sümerler, yazıyı bulan ilk uygarlıktır. Sümerler, yazıyı kentlerinin gelişmesi ve ticaretlerinin artması sebebiyle sembollere ve kalıcı işaretlere olan ihtiyaçları sayesinde bulmuşlardır. Sümerler yazıyı bularak sosyal ve ekonomik ilişkileri geliştirmişler ve bu şekilde ilk olarak çivi yazısını kullanmaya başlamışlardır. Evet, Sümerlerin yazıyı icat ettiklerini biliyoruz. Peki ya günümüzdeki yazı nasıl oluştu? Çivi yazısından her milletin özel bir dili ve yazısı olduğu bu zamanlara nasıl geldik?
Bunun için de gelin şimdi yazının gelişimini, tarihini inceleyelim. Yazı kavramının tarihi, Hititler. Yazının tarihini incelememiz gerekirse Hititlerden bahsetmesek olmaz. Hititler M.Ö. 16. yüzyıldan itibaren çivi yazısını kullanmaya başlamış bir millettir. Çiviyle metinleri taş, yaprak ve tabletlere kazımakta o kadar başarılı bir millettir ki, Hititler yapılan arkeolojik kazılarda kütüphane denebilecek şekilde 3000'den fazla tablet bulmuştur. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilenen ve Hitit Kralı II. Muvatalli tarafından II. Ramses'e gönderilmiş bir tablet günümüze kadar dayanmayı başarmış ve bu tarihin kanıtı oluştur. Hieroglif yazısı. Hieroglif kelimesinin anlamı kutsal yazıttır. Antik dönemlere ait bir yazı sistemi olarak özetleyebileceğimiz hieroglif, ilk çağda Mısır, Hitit, Girit gibi toplumlar tarafından kullanılmıştır. Hieroglif yazısı diğer yazılarla farklıdır diyebiliriz. Bu yazı harflerden daha çok resimlerden oluşan bir yazıdır. Her ne kadar bu tip metinlerin içerisinde genelde mitlerden bahsedilse de bu yazının en meşhur örneklerinden birisi Sultanahmet Meydanı'nda bulunan tarihi dikili taştır. Dillerin arasındaki kilit taşı, Rosetta taşı. 18. yüzyılın sonunda Napolyon Mısır'a sefer düzenlemiştir. Bu sefer esnasında Mısır'da bulunan yapıtlar için ordunun içine tarihi araştırmacıları da eklemişti. Ve Napolyon'un beklediği gibi oldu. Seferin sonunda yüzlerce tarihi eserle karşılaşıldı. Fakat Napolyon'la birlikte seyahat eden araştırmacılar bölgeden aldıkları hieroglifleri bir türlü çözemiyorlardı. Bu çalışmaların sonunda siyah renge sahip bir taş olan Rosetta taşı bulunmuştur. Bu taşın üzerinde ise hieroglif, demotik ve Yunan alfabesi olmak üzere 3 farklı dile ait yazılar bulunmuştur. Araştırmacılar her ne kadar Yunanca kısmı aşina olsalar da yine de bu yazıları okuyamamışlardır. Rosetta taşı araştırılmak üzere Avrupa'ya götürülmüş ve Fransız Jean-François Champollion adlı bir araştırmacı tarafından okunmuştur. Rosetta taşının bu analizi sonrasında hierogliflerin şifresi çözülmüş ve Avrupa-Mısır arasındaki bilgi akışı başlamıştır. Bu bilgi akışı Asya-Avrupa bilgi akışını sağlayan bir başlangıçtır. Günümüzde kullanılan alfabelerin temel taşı, Fenike yazısı. Fenike alfabesi bugün Lübnan, İsrail ve Filistin'in bulunduğu bölgede yaşamış olan Fenikeliler tarafından kullanılmıştır. Genel olarak Yunanlılar, Romalılar ve Fenikeliler tarafından kullanılan bu alfabe 22 sessiz harften oluşmaktadır. Fenike alfabesinin tarihi ise tahmini olarak M.Ö. 10. yüzyıla dayanmaktadır. Fenike alfabesinde sesli harf bulunmamasına rağmen günümüzde kullanılan birçok alfabeyle büyük benzerlik içerir ve aynı zamanda günümüzdeki alfabelerin temelini oluşturmuştur.
Göktürk kitabeleri ve Türk tarihinde yazı. Türklerin bilinen ilk alfabesi ve ilk hitabeti olma özelliğini koruyan Göktürk kitabeleri şu an Moğolistan sınırlarının içerisinde bulunmaktadır. Bu yazıtlardan bir tanesi Yenisey Irmağı kenarında bulunmuş ve araştırmalar sırasında 1889 yılında diğer iki büyük yazıt daha ortaya çıkarılmıştır. Orhun alfabesinin örneği sayılan ve o ilk Türk yazıtı olan Göktürk yazıtları, Danimarkalı Türkolog Wilhelm Thomsen tarafından 1893 yılında ancak okunabilmiştir. Çin alfabesi. 1 milyardan fazla insan tarafından aktif olarak kullanılan Çin alfabesi çok farklı bir özelliğiyle öne çıkmaktadır. Bu alfabe harflerden değil sembollerden oluşmaktadır. 40 binden fazla sembol bulunan bu alfabedeki sembollerin her hecesine farklı tonlar vererek okunmaktadır. Milattan önce 3000'den daha önce ortaya çıkmış olan Çin alfabesi, günümüzce hala kullanılmaya devam ederek hala aktif olarak kullanılan en eski alfabe olma özelliği taşımaktadır. Yazının en güzel hali, Hüsnü Hat. Asıl ismi Hüsnü Hat olan bu yazı tipi aslında bir alfabe değildir. Genelde Arap harfleri kullanılarak yapılan bir güzel yazı sanatıdır. 6. ve 10. yüzyıllar arasında Araplar arasında yayılmış olan bu hat sanatı, Türklerin İslamiyet'i kabulü sonrası Selçuklular ve Osmanlılara geçmiştir. Türkler tarafından da benimsenen bu hat sanatı, padişahların tuğralarında da kullanılmıştır. Braille alfabesi. Görme engelli bireylerin okuma yazma gibi yeteneklerini kullanmasına imkan sağlayan Braille alfabesi, adından da belli olduğu gibi Louis Braille tarafından geliştirilmiş bir alfabedir. Kabartma tekniğiyle yazılan ve parmakla okunan bu alfabeye altı nokta körler alfabesi de denmektedir. Her harfin yerine kullanılan kabartmalar ve bu kabartmaların yerleri farklıdır ve bu harflerin yanı sıra sayılar ve noktalama işaretleri de bu kabartma sembolleriyle gösterilmektedir. Yazının geçmişi gördüğünüz gibi çok eskiye dayanmaktadır. Çok eski yıllarda çivilerle taştan oluşan tabletlere kazınan bu yazı günümüzde her yerde ve her şekilde kullanılan bir hale gelmiştir. Bugün yazı nedir, Sümerlerden geleceğe yazı başlıkları hakkında bilgiler edindik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Paylaşılan videolarımızı kaçırmamak için zil butonuna tıklayarak bildirim alabilirsiniz.